Doğanın kucağında, Başkonuş'un tam merkezinde. İşte oksijen dolu bir yer efendim. Orası nere? Tabii ki Pera Cafe. Buyurun gezelim bakalım Pera Cafe'de neler var.
Kahramanmaraş'ın en gözde doğal güzelliklerinden biri olan Başkonuş Yaylası, doğayla iç içe bir ortamda huzur arayanların yeni adresi haline geldi. Bu eşsiz yaylada yer alan Pera Cafe, şık ve doğayla uyumlu tasarımıyla misafirlerine unutulmaz anlar yaşatıyor. Başkonuş Yaylası manzarası, sık orman yapısı ve bol oksijeniyle ziyaretçilerine adeta cennetten bir köşe sunuyor. Bu doğal güzellikler arasında konumlanan Pera Cafe, modern dünya tatlıları ve çeşitli kahve seçenekleriyle misafirlerini bekliyor. Pera Cafe hem iç mekan tasarımı hem de dış mekan düzenlemeleriyle doğayla uyumlu bir bütünlük sergiliyor. Ahşap ve doğal malzemelerin yoğun olarak kullanıldığı kafe, geniş cam pencereleriyle ormanın yeşilliğini ve ferah havasını içeriye taşıyor. Bu sayede ziyaretçiler hem içeride hem dışarıda doğanın keyfini çıkarabiliyor. Kafenin sunduğu lezzetler modern dünya mutfağından esinlenerek hazırlanıyor. Misafirler dünya mutfağından tatlılar ve çeşitli kahve seçenekleriyle damak zevklerine hitap eden lezzetlerin tadını çıkarıyor. Pera Cafe'nin menüsünde yer alan özel tatlılar ve kahveler özenle seçilen malzemelerle hazırlanıyor ve misafirlerin beğenisine sunuluyor.
Pera Cafe'nin müdürü Mehmet Bey ile beraber. Efendim öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten otantik döşenmiş güzel bir kafe olmuş efendim. Doğanın tam ortasında.
Te- Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceğiz? Neler var kafemizde?
Öncelikle hoş geldiniz. Tüm Kahramanmaraş ve bölge illeri için hayırlı olsun. Doğayla baş başa, manzarası çok nefis. Yeni konseptimizle hizmet vermeye başladık. Konseptimizde tatlı çeşitleri, dondurma çeşitleri, soğuk içecekler, sıcak içecekler, çaylarımız, çay çeşitleri, dağ çayı, kekik çayı, nane çayı, tüm çay içeceklerimiz hepsi mevcut. Gelip doğal ortamda rahatlıkla içebilirsiniz. Aile ortamıyla tüm Kahramanmaraşlı ve çevre illeri buraya davet ediyoruz.
Pera Cafe sunduğu huzur dolu atmosfer ve doğayla uyumlu tasarımıyla Kahramanmaraş'ın yeni uğrak noktası olmaya devam ediyor. Misafirler burada geçirdikleri keyifli anılarla Başkonuş Yaylası'ndan ayrılıyor ve tekrar gelmeyi dört gözle bekliyor.